Bugün diskin yapısından bahsetmek istiyorum. Bel ve boyun fıtığı rahatsızlıklarında yaralanan doku disk dokusudur. Bu ilk görselde gördüğümüz yeşil bölge disk yapısını göstermekte. Diskin hemen arka tarafından e, omurilik geçmekte. Bu şekilde kırmızı ile gösterdiğimiz bölge omurilik. Omurilikten de kol ve bacaklarımıza, gövdemize yayılan sinirler geçmektedir. E, disk yapısı itibariyle istirahat sırasında bir üst ve bir alt omurga kemiğinden gelen e, kan akımını difüzyon yoluyla alarak sıvı yoğunluğunu artırmaktadır. Bu da diskin beslenmesi için önemlidir. Disk biz istirahat ettiğimiz süre içerisinde bu olayı gerçekleştirmekte. Diskte e, canlı bir doku olduğu için içerisinde e, gün içerisinde metabolitler birikmekte. Metabolitlerin de dolaşımla atılması için aktif olmamız gerekmektedir. Çünkü diskin üzerine yük bindiği zaman, yürüyüş yaptığımız zaman aktivite sırasında disk içerisindeki sıvı miktarını azaltmakta. Bir alt ve bir üst e, omurga ekleminin içerisindeki venöz sisteme katılmaktadır. Diskin iyileşmesi, yani fıtığınızın toparlanması için e, istirahat kadar aktif kalmanız da önemlidir. Sağlıklı günler dilerim.